Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle 42 günlük satranç kampımızın sonuna geldiğimizi belirtmek adına bu videoyu sizlerle paylaşmak istiyorum. 42 günlük satranç kampımızın son gününde 24 Temmuz'dan itibaren başladığım bu serüvende zorlandığım oldu. Sıkıntı, yani çalışmakta bazen zorlandığım olsa da yine de düzenli bir şekilde çalışmanın getirdiği faydaları kesinlikle burada anladığımı belirtmeliyim. Puan bakımından, yani başladığımda işte mesela 5 Temmuz'da diyelim ki 1118 olan puanım düştü vesaire. Puan üzerine tam böyle bir eğilimi olmadı bende. Mesela bu puanımda, yani chess.com'daki Rapid puanımda mesela 1406'da Temmuz başına 1406'ymış. Şu anda 3 Eylül mesela diyelim. Şu anda puanı 1371. Ne oldu? Puan bakımından hiçbir şey kat etmemişiz gibi gözükse de aslında ben şuna odaklandım. Çalışmamı oyun sonuna ve oyun ortasına biraz daha ağırlık, yani çalışmalarımı böyle oyun ortası ve oyun sonuna ağırlık vererek şey yaptım ki, arttırdım ki bundan sonraki süreçte, yani Eylül, Ekim, Kasım, Aralık sürecinde bu satranç kampı niyetine, yani niyetiyle olmayacak zaten. Bu süreçte 4 aylık süreçte de puanlarımı ağırlık vermeyi düşünüyorum. Mesela büyük ihtimalle belirlediğim hedeflere göre chess.com'da belirlediğim puan hedeflerim var. Mesela kurşunu 1600'e çıkarmayı planlıyorum yıl sonuna kadar. Bunu dedim. Ondan sonra Blitz puanımı 1322'den 1750'ye çıkartmayı planlıyorum. Rapid puanımı da 1371'den 2000'e, maksimum 2000'e, olmazsa da en fazla 1800'e kesinlikle çıkarmayı istiyorum. Şu anda sizlere sunduğum videolarda maçların biraz, nasıl diyelim, kalitesiz olduğunu fark etmeye başladım. Daha kaliteli maçlar, daha kaliteli içerikler çıkarabilmek adına da puanımı yükseltmeyi ve daha güzel maçlar çıkarmayı planlıyorum. Bu sadece chess.com'da. Bir de Immortal Game'de var. Hemen onu da açıyorum sizler için. Böyle geçiyoruz. Aynen.
Lichess'te de belirlediğim puan aralıkları var. Şimdi burada zaten puanlarımız. Bullet puanımı en az 2000'e çıkarmayı planlıyorum. Artık 2000'in üzerine, yani o psikolojik sınır diyebileceğim sınırın üzerine artık çıkarmayı düşünüyorum. Biraz zor olacak bu arada. Bullet'ta çok kötüyüm. Kötüyüm ama deneyeceğim tabii ki de şansımı. En az 2000 yapmak istiyorum. Blitz puanımı da zaten 2000 üzerine çıkarmayı düşünüyordum. Bunu da tekrar 2000 üzerine çıkartacağım. Bunu hem yayınlarda hem videoda yapmayı tabii ki de deneyeceğiz. Ama yıl sonunda ben Blitz, Bullet puanımı 2000 üzerinde görmek istiyorum diye artık kendime bir hedef koyuyorum. Bu 42 günlük satranç kampının asıl amacı zaten puanımızı yukarıya çekebilmek maksadıylaydı. Hani çalışma yaparken puan kasmak biraz zor geliyordu. Şimdi sadece puan kasma, daha kaliteli maçlar görebilmek adına ve kendimizi de geliştirmek adına artık buna karar verdim. Bu 4 aylık süreçte bunları 2000 üzere çıkaracağım. Bundan da bahsettim. Rapid ve klasik puanlarımız tabii ki. Rapid puanımı da 2250 yapmayı planlıyorum. Evet, 2250 puan. Ve bu gerçekten bayağı bir zorlu olacak. Zaten Rapid ve Klasik'e ağırlık vereceğim. Blitz ve Bullet da büyük ihtimalle oynarım ama Blitz ve Rapid büyük ihtimalle ağırlık. Bullet biraz daha şey olur ama neden olmasın. <laughs> Rapid dışarıda çocuk sesi geliyor, pardon. Rapid 2250 olacak. Bunu yapmaktaki maksadım gerçekten 2000 üzerindeki oyuncuların artık kaliteli maçlar, hani izliyorum bazılarını. Gerçekten çok güzel oyunlar çıkarıyor. Hani açılış bilgisi olsun, oyun sonu bilgisi olsun, gerçekten öğretici. Hani maçlar, benim de öğretici maçlar oynayabilmem adına ve içerik, hani sizlere güzel maçlar sunabilmek adına böyle bir şey hedefime koydum. Ben 2250 istiyorum arkadaş dedim. Ve artık bunu 4 Eylül'den itibaren, yani yarından itibaren ufak ufak adım adım başlatacağız. Klasik puanımızı fazla yani internet satrancında klasik tempoya fazla ilgi gösterilmese de ben klasik puanımı da en az 2000-2100 civarına çıkarmayı düşünüyorum. Zaten klasik şeyde <clears throat> 2000, yani ilk 200'deki vatandaşın, 200. vatandaşın zaten en yüksek puanı 2200. Yani biraz da sıralamayı oynamaya çalışabiliriz. Tabii ki söz vermiyorum. Sıralamayı oynayacağımız zamanlarda gelecek ama şu an değil. Daha ufak ufak geliştiriyoruz kendimizi. Bulmaca puanımız. Mesela Lichess'te Gördüğünüz üzere 2008. Bunu da belki 2500'e çıkarma hedefimiz olabilir. 2500 zorlayacak mı? Zorlayacak. Chess.com'da önceki paylaştığım videoda Chess.com'da mesela 2500'e ulaşmıştım. Şimdi oradan da bahsedeyim. Hemen o tarafı da ufak bir geçiş sağlıyorum. Şöyle yaparak. Evet. Chess.com'daki bulmacalar puanımı 2500'e daha yeni çıkardım zaten. Daha tazedir sevinci. Yani çok mutluyum gerçekten. Bunu da <laughs> çok zorlayacağım biliyorum ama 3000'e çıkarmayı planlıyorum. Abi bulmacı çok seviyorum çözmeyi çünkü. Lichess'te de aynısını yapacağım. Bulmacalarda chess.com'da da aynısını yapacağım. Puanımı 3000'e çıkarmayı planlıyorum. Olduğu kadar. Olmazsa 2900 ama tabii ki kesin hedef 3000. 3000'den sonrası çünkü biraz sıradanlaşıyor. Yani böyle bir kendini tekrar ediyor gibi ama 3000 sınır olarak iyidir. Psikolojik sınır 2500 zaten. Kanalı yani kanalımı böyle nasıl diyelim 6 ay oldu zaten. Başından beri takip edenler bu 2500'ü benim aşamadığımı bilirler. 2500 daha yeni açtım. Şimdi 3000'i artık hedef olarak koyuyorum abi. Artık bundan sonra gayret benden, çalışma da benden. Keyifli videoları sunup içerik çıkarması da benden, izlemesi de senden, sizden yani senden derken sizden tabii ki diyerek böyle bir hedefim olduğunu da belirtmek istiyorum. Şöyle bir durum var. Şimdi bir dakika. Evet. Şimdi şöyle bir şey diyebilirsiniz. Hani sadece maç oynamak üzerine mi şey yapacaksın? Hayır. Ufak ufak açılış üzerine çalışabilirim. Mesela Dragon'un üzerine eğilebilirim. İşte mesela E4'lü ya da at F3'lü bir şey oynayacaksan o açılışların üzerine eğilebilirim. Ama bunu artık önceki gibi 3 saat 4 saat çalışarak değil, 1 saatlik bir, yani günde 1 saat çalışarak en fazla açılış ya da oyun sonu. Mesela kale oyun sonu çok seviyorum. Diyelim ki işte nasıl olsun? Çift kale oyun sonunda mesela sıkıntım var diyelim, ona o gün çalışacağım. Sorusunu çözeceğim. Bir saatte olmasa 1,5 saat olur, hiç fark etmez. Ben bunun üzerine çalışacağım arkadaş. Ondan sonra puan üzerine oynamaya, puanımı arttırmaya, maçların kalitesini daha da yükseğe çıkarmaya artık hedefliyorum. Bunun olması gerekiyor zaten. Diyerek 42 günlük satranç kampının sonuna gelmiş olduk. Zorluydu. Ben bu kadar zorlanmak konusunda emin değildim. Yani bu kadar zorlanacağımı düşünmemiştim ama çok tatlı sonuçları da oldu. Tatlımızı şimdi yiyoruz. Artık oyun anlayışımın, bulmacı çözme kabiliyetim tam olarak olmasa da tabii ki de geliştiğini hissediyorum. Sıkı çalışmayla tekrar yolumuza devam edeceğiz. Durmak yok. Devam edeceğiz. Söyleyeceklerim bu kadar. 42 günlük satranç kampını benle birlikte yaptıysanız kampınızın nasıl geçtiğini, işte nasıl gelişim kaydettiğinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu performansından da yani mümkün mertebe en iyi performansımı sergilemeye çalışıyorum. Bu performansımdan da memnunsanız videoyu beğenebilirsiniz. İçeriklerimden hoşlanıyorsanız yani sen güzel içerik yapıyorsun diye hani beni öyle düşünüyorsanız diyeyim, abone de olabilirsiniz. Dediğim gibi tekrardan bu kampı benle birlikte yaptıysanız da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. 4 Eylül'den itibaren düzenli bir şekilde hedeflerimize doğru gideceğiz efendim diyerek izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.